Sayın Özel. Sayın Sarıhan konuşacak tabii ki.
Başkan, öncelikle başkan vekilimize de teşekkür ederim söz hakkını bana devrettikleri için. Biraz önce Siyasal Bilgiler Fakültesi bahçesindeydik. Görevlerine son verilmiş olan yetmiş bir arkadaşımızla bir arada idik. Çok sayıda milletvekilimiz de oradaydı. Bildiğiniz gibi ve biraz önce arkadaşlarımın ifade ettikleri gibi dört bin dört yüz altmış dört kişinin üç yüz otuzunu bilim adamları oluşturuyorlar. Bilim kadınları, bilim insanları oluşturuyorlar. Şimdi bu saldırının, bilime yönelik saldırının herhangi bir biçimde bir olağanüstü hal gerekçesiyle bağlantılı olduğunu iddia etmenin olanaksız olduğu inancındayız. O hal hangi nedenle ilan edilmişti? Uygulamalar nereye doğru gidiyor? Bu soruyu bir kez daha sormak istiyoruz. iki bin beş yüz seksen beş kişi de görevlerine son verilmiş olan Milli Eğitim Bakanlığı kapsamı içinde görevli olan ve çoğu da öğretmen olan arkadaşlarımız. Bugün Mülkiyeliler Birliği ve Birliği'nden arkadaşlarımız da oradaydılar. Daha önceki mezunlar da oradaydılar. Ve hem on iki Mart hem on iki Eylül'lerde mülkiyeye yönelik böyle bir saldırıyla karşılaşılmadığını ifade ettiler. on iki Mart gibi karanlığın en yoğun olduğu dönemlerde dahi rastlanmayan bu saldırının bugün gerçekleştirilmiş olması karşısında biz hem tepkimizi hem de iktidarı hukuka davet etmek konusundaki istemimizi bir kez daha bilgilerinize sunmak istiyoruz. Sadece Siyasal Bilgiler Fakültesi ve İletişim Fakültesi'nden bugüne kadar görevine son verilen öğretim üyeleri sayısı yüz bire ulaştı. yüz bir öğretim üyesi görevinden alındı ve ilginç olan bunların elli sekizi son alınan yetmiş bir kişinin, daha önceki alınanlar da dahil olmak üzere elli sekizi Eğitim Sen üyesi. Yani hiçbir gerekçe, hiçbir
Sayın Sarıhan, açıyorum mikrofonunuzu. Buyurunuz.
teşekkür ederim. Ee, bu konuda söylenebilecek herhangi bir gerekçeyi, efendim bunlar farklı görüntülerde kendilerini ifade eden kişilerdi gibi bir gerekçeyi kabul etmemiz mümkün değildir. Ayrıca bugün yükseltilen tepkiler arasında Ankara Üniversitesi Rektörü Erkan İbiş'e büyük bir tepki vardı. Bu tepkinin haklı gerekçeleri vardır. Kendi bilim elemanlarını yiyen bir rektörün herhalde bundan sonra bilim adına konuşma hakkı yoktur. Bunu saygıyla paylaşmak isterim. Teşekkür ederim.